Tahsin! Ne seyrediyorsun?
Hiç e, televizyona bakıyorum biraz. Sen içeride değil miydin? Ben buradayım diye buraya gelmek mecburiyetinde hissetme kendini. İstersen sen de içerideki televizyona bak.
Aa, beni istemiyor musun?
Aa, ne münasebet canım. Ben maç seyrederken sen sıkılma diye şey ettim.
Ha. Tahsin!
Efendim?
Ay niye yüzüme bakmıyorsun?
Aa, niye bakmayayım canım? Ne güzel kırışıksız, gencecik olmuş karım. Da bu, bu meret gözlük net göstermiyordu. Onun için şey ettim.
Sacit de yok kaç gündür. Geceleri hep dışarıda yiyor, nedir? Hay suratından belli olmuyor ama bayağı endişeliyim yani.
Vallahi hep arkadaşlarıyla buluşuyor galiba. Neyse ben maçı seyredeyim.
Ellerim çok bakımsız değil mi?
Efendim?
Ellerim diyorum bakımsız. Manikür lazım.
Hmm.
Sen de fark ettin değil mi?
Hmm.
Tahsin.
Efendim? Şşt.
Hayır, niye komple yatmak istiyorsun Tahsin?
Anacığım rahat ederim diye öyle şey, şey ettim. Takma kafana sen, yat uyu.
Ay ne demek rahat ederim Tahsin? Şu anda ay kaşlarımı çatıp alnımı karıştırmak istiyorum ama yapamıyorum.
Hayır yorgunum. Horlarım falan rahatsız olursun diye. Senden ilgisi yok. Bak ne, ne güzel işte böyle uyurum ne güzel.
Gittikçe benden uzaklaşıyorsun. Şu anda ağlamaklıyım ama bir şey belli olmuyor tabii. Anlaşılmıyor yani.
Ya ağlamakla olmana falan gere gerek yok ya. Senden ilgisi de yok. Bak ne güzel işte. Ya, yatar uyurum burada. Hadi iyi geceler. Aman ya Rabbi. Ya hep böyle mi kalacak bunun suratı? Soramıyor da insan.
Tamam artık inceleme ya.
Aslı.
Efendim, bence gayet güzel olmuş. Olmuş yani botoks gayet başarılı, iyi.
Aa, onu sormadım kızım.
Ha öyle mi?
Bildiğin iyi bir manikürcü var mı?
E, her zaman yaptırdığın yer iyi işte.
Yok yok. Ee, yenilik istiyorum, yeni bir yer istiyorum.
Yetmedi mi yenilik?
Efendim?
Ya şöyle kalktım biraz.
Ay nereye gidiyorsun Tahsin?
Ben, ben çayımı şurada içeceğim.
Ay yine kaçıyorsun.
Ay şekerim bir kaçıyor benden. Çok uzaklaştı.
Ay ne alakası var anne? Evam yapıyorsunuz ya.
Makbule ile Burhan iyi arkadaş oldular mı? Manalı manalı gülmek istiyorum ama zor.
Evet anlaştılar. Artık isterlerse bundan sonra kendi kendilerine görüşsünler. Ben karışmam.
Olur mu kızım? Kızdım bak. Kaşımı çatıyorum. İçim içim. Arkadaş grubuyla çıkın. Yani yalnız bırakmayın onları. Sacit'le baban duyarsa yandık yani.
Ay anne.
Ay ben nerede manikür yaptırayım? Değişik bir yer olsun istiyorum. E, öyle genç işi bir şey istiyorum. Baban ellerini beğenmiyor. Ah, ah, ay ne güzel çattın kaşını. <laughs> Tahsin,
Efendim?
ellerime bak.
Aa, ne yaptın? Bütün tırnakların üstüne resim mi yaptırdım?
<laughs> Takma tırnak, çok moda. Güzel olmuş değil mi?
Vallahi de- de- değişik bir şey. Ama sakın bir yerlere takılıp yırtmasın.
Niye yırtacak ayol?
E, Eşyaları falan ne bileyim.
Aa, hiç de bile. Şu anda çok mutluyum, çok sevinçliyim.
Evet, tabii tabii. Çok şık bir şey olmuş. Tablo gibi hepsi. De Allah sevincini arttırsın.
Bak ama bak.
Hı.
Çok güzel olmuş değil mi? Beğendin değil mi? Dürüst ol.
Tabii tabii. Çok güzel de ben şu, şu ajansı alayım diye televizyona bakıyorum. Sivri sivri tablo gibi.
<laughs> Mersi.
Abi ne olmuş öyle sipsivri çapa gibi. Aman yarabbim. Aa, aa.
Ay o gece de burada yatacaksın Tahsin.
Ha ya öyle istedim.
Aa niye?
E canım içerisi çok sıcak oluyor. Bütün gece kalorifer gırtlağımı kurutuyor.
E, camı açardık.
Ya, olur mu öyle şey? Bu sefer de sen üşütürsün. Eser Allah vermesin yüz felci falan olursun. Gerçi Her neyse.
E, sen her gece böyle salonda mı yatacaksın Tahsin?
Canım bir çare buluruz. Mesela yarın ütü odasına bir küçük yatak koyarız, hallederiz.
Aa, odaları mı ayıracağız Tahsin? Şu anda şaşkınlık ve dehşet içindeyim.
Yüzünde hep o ifade var zaten. Söylemene gerek yok.
E, beğenmedin mi yani? O kadar gittim, iğneler yaptırdım genç görüneyim diye.
Aa ne demek, bayıldım ayol. Ne güzel oldu gencecik. Pırıl pırıl bir cilt. Ben, ben sana şaka söyledim. Hadi iyi geceler.
İyi geceler.
Allah verme ya. Nasıl yatarım ben yatakta? Ödüm kopuyor. O sivri tırnaklar gözümü kaşımı batacak, bir yerim acıtacak diyerekten. Aman tövbe tövbe yarabbim, tövbe yarabbim.
Anadolu'dan kop gel düz git Ankara'yı geç sağdan Bursa'nın biraz yukarısı. Altunizade'den sonra köprünün hemen aşağısı Avrupa yakası.